Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Emek Problemleri isimli güzel isim takılmış bu kısma. Hani sayı problemleri diyebiliriz. İkinci kısmındayız, ikinci testindeyiz. Başlayalım. Her zaman olduğu gibi sorularımıza odaklanıyoruz. bir. Bismillah. Saat sekiz ve on iki arasında bir saatte yirmi kilo çay toplayabilen Temel. Bu saat dilimlerini yazalım. on ikini, sekiz ile on iki arası sabah olduğu için dinç. on iki on altı arasında da bir saatte on beş kiloya düşüyor, yoruluyor. Buna göre saat on otuzda çalışmaya başlayan Temel altmış kilogram çayı en erken saat kaçta toplamış olur? Bir defa dinç olduğu zamanlar saat sekiz ile on iki arası. on buçukta başlarsa şöyle düşüneyim. on buçukla on iki sıfır sıfır arasında bir buçuk saatlik dinçlik dilimi var. Yani üç bölü iki saattir. Her saatte de yirmi kilo topluyordu. altmış ikiye böl otuz kilosunu topladım mı? on ikiye kadar. Şimdi otuz kilosunu topladım. Kaldı otuz kilosunu öğleden sonra toplayacağım. on iki ile sonrasında bir saatte on beş kilo topluyorsa o zaman ne olacak? Dikkat edin, on ikiye kadar bunu toplamıştım. on ikiden sonrasını bahsediyorum. otuz kilosunu öğleden önce topladı. otuz kilosunu da öğleden sonra. E bir, öğleden sonra bir saatte on beş ise iki saatte bu otuz kiloyu toplar. on ikiden sonra iki saat daha eklersem on dörtte en erken bu toplama işlemini bitirmiş olurum arkadaşlar. Ceyhan. Efe, Kaan ve Can bir fabrikayı altı günde boyamaktadır. Kaan ve Can birlikte aynı fabrikayı sekiz günde boyamaktadır. Buna göre bu fabrikayı Efe tek, kaç, tek başına kaç günde boyar? Bize bunu soruyor. Şimdi şöyle söyleyelim, isimleri yazalım. Efe, Kaan ve Can'dan bahsediyoruz. Günlük bu A günde tek başına bir işi bitirsin. Bu B günde, bu da C günde. Şimdi bir fabrikayı altı günde. Bunu bir günde yapacağı iş bir bölü altı. Diğerinin de bir günde yapacağı işi eklerim. Diğerinin de bir günde yapacağı işi beklerim. Eklerim. Bir günde bunlar bu kadar yapar. E altı ile çarparsam ne olacak? altı ile çarptığım bir, bir olacak. İşin tamamı. Buradaki altı ile bunun paydasını yazmayı önceki testlerde anlattık. O zaman bunu parantezi de artık gerek kalmadı zaten. Şuraları cırt diye alalım. Peki. Şimdi şuraları aldık. Güzel. Diğer bilgi. Kaan ve Can birlikte sekiz günde boyuyor. Kaan dikkat et. Efe pardon Kaan, Kaan bir günde bir bölü B'sini yapar. Efe bir günde bir bölü C'sini yapar. İkisi birlikte bir günde bu kadarını yapar. sekiz günde bitiriyorsa bir bölü sekiz diyebiliriz. Şimdi gelirim. bir bölü B artı bir bölü C bir bölü sekizmiş. Karşıya bunu böyle atarım. Eksi bir bölü sekiz diye. Dikkat edin. Bu kaldı burada. bir bölü A eşittir. Burada paydaları eşit diyelim. Bunu e, dörtte bunu üçüne. dört eksi üç bir bölü yirmi dört. A buradan yirmi dört çıkar. A neydi? E, işi Efe'nin tek başına kaç günde yapacağıydı. E bana da zaten Efe tek başına kaç günde yapar diye soruyor. yirmi dört olur cevabı. Adana.
dört çırağın altı günde yaptığı bir işi üç usta iki günde yapmaktadır. Bu ifadelere göre hangileri doğrudur? Şimdi şöyle bir ne diyelim buraya? Şöyle bir alan mı açalım? Açabildiğimiz kadarıyla. Şimdi şöyle söyleyelim. Sen de bir çizelge yapalım yine. Cırt, cırt. İkinci cırtımız kötü oldu. Şöyle biraz daha ortalayalım. Peki. Burada ustalardan seninle bahsedeceğiz. Burada da çıraklardan. Diyelim ki bu işi bir usta, bak dikkat edin. Bir usta tek başına A günde yapıyor. Bir çırak da tek başına B günde yapıyor. Peki. Ee, işten şöyle söyleyelim. Günlük diyelim. Daha doğru olacak. Tek başına yapanlar demeyelim. Günlük bu kadar iş yapıyor, bu kadar. O zaman düşünüyorum. dört çırak bir günde ne kadar iş yapar? dört A tane. altı günde altı ile de çarparım. Yani yirmi dört A tane. Yaptığı işi diyor. Tamam, bu kadar yapmış. üç usta e, yanlış düzenleyelim arkadaşlar. Onu düzenleyeyim arkadaşlar. dört çıraktan bahsediyormuş. Bir çırak bir günde B yapıyorsa dört çırak günde dört B yapar. altı günde de altı ile çarparım. Yaptığı işi aynı işi yani. üç usta iki günde yapıyor. üç usta bir günde üç A iş yapar. iki günde de altı A iş yapar. Tamam mı? altılar da sadeleşir. dört B eşittir A. Tamam. A yerine ben dört B yazabilirmişim. ona eşitmiş. O zaman ben şu yorumu yapabiliyor muyum? Ezber değil. A yerine dört B yazdım. Bak bir usta bir günde çırağın yaptığının bir çırağın yaptığının dört katını yapar. Peki bu yorumda. Bir usta bir günde iki çırağın iki günde yaptığı işi yapar. Bir usta bir günde dört B iş yapıyordu. Eşit midir? İki çırağın iki günde yaptığı işe. Bir çırak bir günde bir tane B yapıyordu. İki çırak iki B yapar. İki günde de dört B yapar. E bu hakikat doğru. iki. Bir günde yedi çırak iki ustadan daha çok iş yapar. yedi çırak bak. Bir, bir günde tamam. yedi çırak yedi B iş yapar. Fazla mıdır acaba? İki ustadan daha çok iş yapıyor bir günde sekiz B'den. Ne oluyor arkadaşlar? Hata mı yaptık? Bir günde yedi çırak iki ustadan daha çok iş yapar. yedi çırak iki ustadan daha çok iş yapar. Yanlış. yedi B sekiz B'den büyük değildir. iki gitti. Peki. üç çırağın sekiz günde yaptığı işi iki usta üç günde yapar bak. üç çırak bir günde on iki B yapar. sekiz günde on iki ile sekiz çarp doksan altı B iş yapar. Çırak diyor arkadaşlar. Ee, tamamı düzelteyim arkadaşlar hemen. Şu çır, e, öncelemeyi bir türlü kendim düzeltmedim. yedi çırak. Bir çırak B iş yapar. üç çırak üç B iş yapar günde. sekiz günde de sekiz üç yirmi dört B iş yapar. Yaptığı işi yani bunun yirmi dördün aynısını bu şu yapıyor mu? iki usta dört günde. Bak bir usta bir günde dört B yapar. Bir günde iki usta sekiz B. üç günde de çarparsan yirmi dört B yapar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hangileri doğru? bir ve üç diyoruz. Ceyhan.
Sayfa başına pratik geçmeye çalışıyorum şöyle. dört. Aynı tarz soru. Selin bir işi altı günde, Pelin aynı işi on sekiz günde yapabilmektedir. İkisi birlikte çalışmaya başladıktan dört gün sonra Selin işi bırakıyor. Buna göre kalan işi tamamlamak için Pelin kaç gün daha çalışmalıdır? Şimdi Selin altı günde yapıyorsa bir günde bir bölü altısını yapar. Pelin on sekiz günde işi bitiriyorsa bir günde bir bölü on sekizini bitirir diyoruz. Şimdi ikisi birlikte çalışmaya başladıktan dört gün sonra diyor. Bir günde ikisi ne kadar yapar? Bu bir günde bu kadarını yapıyordu. Bu da bir günde bu kadarını yapıyordu. İkisi birlikte bu kadar yapıyor bir günde. dört gün çalıştılar. İş şu kadar iş çıktı karşımıza. Artı. Sonra Selin işi bırakıyor. Pelin çalışmaya başlıyor. Pelin bir günde bir bölü on sekiz gün çalışıyordu. bir bölü on sekizini yapıyordu. X günde bunu çarparsam işi tamamlamış oluyormuş. Yani bire ulaştırmış oluyor. Bunu üç nevi bir ile çarp genişletelim. üç bir daha dört. Yanında da dört var. Bölü on sekiz artı x bölü on sekiz eşittir bir. Sadeleştirmeye gitme hemen. Şu paydalar eşit olduğu için on sekizi yazabilirim. on altı artı x eşittir bir. İçler dışlardan x artı on altı eşittir on sekiz. X iki çıkıyor. Kalan işi Pelin iki günde de bitirebiliyormuş arkadaşlar. Bursa. Şimdi gelelim hızla yapılan işin süresinin ters orantılı olduğunu anlamamızı sağlayacak soruya. Atakan'ın çalışma hızı Burhan'ın iki katı, Cemal'in üç katıdır. Üçü birlikte bir işi beş günde yapmaktadır. Üçü birlikte bir işe başladıktan iki gün sonra Atakan işi bırakıyor. Cemal ile Burhan birlikte beş gün çalıştıktan sonra Burhan da işi bırakıyor. Satıcılar. Buna göre kalan işi tamamlamak için Cemal kaç gün çalışmalı? Hemen şöyle bir tabloyla sana mantığını anlatalım. Şöyle biraz uzatalım şunu ya, sıkıntı yok. Heh. Şöyle diyelim. Kimlerden bahsediyoruz biz bu olayda? Atakan, Burhan ve Cemal. Şimdi hızlara bak. Atakan'ın hızına üç ve ikinin ortak katından altı V diyeyim. Atakan'ın hızı Burhan'ın iki katıysa Burhan'ın hızı üç V'dir. Atakan'ın hızı Cemal'in de üç katıysa Cemal'de iki V'dir. İş ne? Süre ters orantılıdır. Şuraya yazayım hız. Burada işi bitirme süreleri tek başlarına. Bunda da taktik şudur. altı, üç ve ikinin ortak katı nedir? on iki. Hepsini on ikiye tamamla. Sürelere de T gösterelim. Bu iki T'dir. Tamam mı? Anladın mı? altı, iki T. Bunu üç, on ikiye tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Hatta hepsinin ortak katı altı idi. Özür dilerim. Ben niye on iki diye hesapladıysam. altıya tamamlamak için bir T. Bak katsayıları bir ya. birin altını çarpımı altı. üç ne? ikiyi çarparsam altı olur. iki T. ikinin üçü çarparsam üç T. Dikkat et. Bunun hızı bunun iki katı ama yarı sürede tamamlıyor. Hızlı olduğu için. Öyle düşün. Bak. Hızı bunun üç katı. O zaman üç kat daha hızlı sürede bitirecek. Bu mantıklara devam edebilirsin. Peki.
Peki üçü birlikte beş günde yapıyor. Bak burada ekstra hesaplama. Üçü birlikte işe başlattan iki gün sonra işi bırakıyor. Yani beraber üçü birlikte iki gün çalışıyor. Tamamını beş günde çalıştıkları, bitirdiklerine göre beş parçanın ikisini bitirmişler. Geriye kalıyor beş parçanın üçü. Güzel. Bunu diğerleri nasıl yapacak diye soruyor bana. Bakalım. Cemal ile Burhan birlikte beş gün çalışıyorlarmış. Peki bir günde ikisi birlikte ne, ne kadar yapar? Cemal bir günde bir bölü üç T'sini yapar. Şöyle yazalım. bir bölü üç T'sini. Burhan da bir günde bir bölü iki T'sini yapar. İkisi birlikte bir günde bu kadar yapar ya. beş ne çarptım? beş bölü beş günde yaptıkları. Artı Burhan da işi bıraktı. Bir tek kaldı Cemal. Cemal bir günde bir bölü üç T'sini yapıyordu. X gün çalışırsa diğerlerinin arta kalan işi ne zaman bitirir? Bunu iki yine bunu üçüne genişletelim. üç, iki daha beş. beş kere beş yirmi beş bölü altı T. Payda eşitleme mantığından gidersen burayı da altı T yapmak için iki yine genişletirim. iki kere bir iki, iki x bölü altı T eşittir. Tamam. Ne günde? Tamam. Ee, tamam. üç bölü beş. Şimdi iki tane değişken var ya, kafan karışmasın. Birazdan onu halledeceğiz. Şöyle yapalım. iki x artı yirmi beş bölü altı T eşittir üç bölü beş. İçler dışlardan şuraya yazacağım onu da sonuç olarak. on x artı yüz yirmi beş eşittir on sekiz T. Diyeceksin iki bilinmeyen var. Ben bunu nasıl çözeceğim? Bunun için de gel sen de başka inceleme yapalım. Üçü birlikte, şuraya dikkat edeceksin. Üçü birlikte beş günde yapabiliyor muydu? Evet. Üçü birlikte bir günde Atakan bir bölü üç, bir bölü T'sini yapar. Burhan bir bölü iki T'sini, bir bölü üç T'sini yapar bir günde. üç güne bitirdiklerine göre bir, bir, beş güne bitirdiklerine göre bunun değeri bir bölü beştir. Önceki çözümlerde bunu anlattık. Payda eşitleyelim. altıda eşitleniyor hepsi. altı, üç ve iki. on bir bölü altı T eşittir bir bölü beş ise T kaç eder buradan arkadaşlar? elli beş bölü altıyı buldun mu sen? Getir burada yerine yaz. X'i bulmak için değerimiz bu olacak. yüz yirmi beş çarpı eşittir pardon. on sekiz çarpı T neydi? elli beş bölü altı diyelim burada. Sadeleştirdim. üç. on x artı yüz yirmi beş. üç neye elli beş çarptım yüz elli, on beş daha yüz altmış beş. on x buradan kırk geliyor. Aradığım x de dört olarak bulunur arkadaşlar. E, mantığını dizmeyi öğrenin. Gerisi işlemler halledilir. Ceyhan.
Aycan, Beycan ve Ceylan'ın çalıştıkları bir işle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Aycan bir işi tek başına A günde, Beycan B günde, Ceylan da tek başına C günde bitiriyor aynı işi. Ekipte en hızlı çalışan Aycan, en yavaş çalışan Ceylan'dır. Üçü birlikte bir işi on iki günde bitirebilmektedirler. C hangisi olabilir? Şimdi Aycan, Beycan, Ceylan, Ceycan diyecektim, Ceylan. İşi bitirme süreleri A, B, C. Bak ekipte en hızlı çalışan Aycan'sa işi bitirme süresi en küçüktür bak. Sonra en yavaş çalışan da Ceylan'sa işi bitirme süresi en büyüktür. Ortada kalan bu olacak. Tamam mı? İşi bitirme süreleri. E şu, her zaman bu taktikte ne diyoruz? Hangisi olabilir tarzında ortadakini seçin. Üçü birlikte on iki günde bitiriyormuş. Yani bir günde bu bir bölü A yapar. Bu bir bölü B. Bu da bir bölü C. on iki ile çarpacaktım. Onu da birin paydasına atıyorum. Her zaman ortadakini eşit tutun. Mesela üçü de B'ye eşit olsun. Tamam mı? Eşit kabul ediyoruz. Üçünü de B. bir bölü B artı bir bölü B artı bir bölü B eşittir bir bölü on iki. Ama ortadakini kabul ettik. Sonra düzenleyeceğiz. üç bölü B eşittir bir bölü on ikiden B ne çıkar orada? B eşittir otuz altı. B otuz altı da hepsini B gibi kabul ettik. O zaman A otuz beşten küçük olacak. B de otuz beşten otuz altıdan büyük olacak. C otuz altıdan büyük olacak. Hangisi olabilir diyor. Bu, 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 bu gitti. Bir tek kırk olabilir. Ön bir kabulle yaptık. Sonradan değerlendirmesini yaptık. altı Adana. Bir işi Aykut ile Bülent on iki günde, Bülent ile Cemal on beş günde ve Aykut ile Cemal on günde yapmaktadır. Buna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi şöyle düşün. Aykut, Bülent ve Cemal. Bu işi, bahsedilen işi tek başına yapma günleri B, A, B, C olsun. Şimdi Aykut ile Bülent on iki günde yapıyorlar ya. Bu bir günde bu kadarını yapar. Bu da bir günde bu kadarını yapar. on iki günde yaptığına göre bir bölü on ikidir. Aynısını pratik şekilde yapalım. bir bölü Bülent artı bir bölü Cemal. Bunlar da on beş günde yapıyormuş. bir bölü on beş. Aykut ile Cemal on günde ise bir bölü Aykut artı bir bölü Cemal. Pratiğini anlattık zaten. bir bölü on. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda bak iki tane bir bölü A, iki tane bir bölü C, iki tane bir bölü B. iki parantezinde bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C olarak buluyorum. Şimdi şurada bir bölü on iki artı bir bölü on beş artı bir bölü on paydalarını eşitleyelim. altmışta eşitlenir. beş, dört, bu altıyı genişletmemiz lazım. altı, dört daha on. on beş bölü altmış sadeleştirme bir bölü dört çıkıyor. İki tarafı da ikiye bölersen bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C'yi ben bir bölü sekiz olarak buldum. Dikkat edin. Bir tarafı bir bölü iki ile çarpmış gibi düşündük. Tamam mı? Bunu unutmayacaksınız. Peki bir bölü sekiz olarak ben bu üçünün <clears throat> işi ne kadar da yaptığını buldum.
Peki. Şimdi gelelim buraya. Bitirip şunu şurada yerine yazabilirim. Güzel. bir bölü A, bir bölü B, bir bölü on iki idi. Artı bir bölü C eşittir bir bölü sekiz ise şunu buraya eksi bir bölü on iki diye atarım. bir bölü C. Paydalarını eşitle üç ne iki ne. bir bölü yirmi dörtten C yirmi dört çıktı. yirmi dört. Cemal e, tek başına yirmi dört günde yapıyor. Bundan sonra tek değerleri kullanabilirsin. Mesela C'yi biliyorsun ya şurada. Yerine yaz. bir bölü B artı bir bölü C de yirmi dörttü. Eşittir bir bölü on beş. Bunu buraya eksi bir bölü yirmi dört olarak attım. bir bölü B. Burası sekiz ve beşte sadelenir, eşitlenir. sekiz eksi beşten üç. üç bölü yüz yirmi. B'nin de kırk olduğunu buldun mu? A'yı da bir yerde yazabilirsin. Mesela şurada biliyorsun. bir bölü A artı bir bölü B'yi kırk bulmuştum. Eşittir bir bölü on iki. At buraya eksi bir bölü kırk olarak. bir bölü A. Ee, mesela üçe böl dört, üçe böl. Daha doğrusu dörde böl üç, dörde böl on. Yani bunu onda bunu üçe, on üçe, üçe çarpman lazım ki yüz yirmide eşitlensin. yedi bölü yüz yirmi. Tamam mı? Takla atacağım. A da buradan yüz yirmi bölü yedi çıktı. yüz yirmi bölü yedi. yüz yirmi yediye böldüm mü ne oluyor arkadaşlar? Nasıl yaklaşık değerini bulalım. yedi, elli, yedi kere yedi, kırk dokuz kaldı bir gibi. on yedi virgül bir gibi düşünebilirsin. Peki bitirme sürelerini bulduk mu? En hızlı çalışan Cemal. En hızlı çalışıyorsa Cemal. Tek tek inceleyelim. Bitirme süresi en az olmalı ama hayır, en az bu. Yanlış. Aykut'un bir günde yaptığı iş Bülent'in iki günde yaptığı işten fazla. Aykut bir günde bu kadar. Yani şöyle düşün. Aykut bir günde bir bölü on yedisini yapıyor gibi düşün. Bir günde yaptığı iş fazlaymış. Bülent'in iki günde yaptığı işten. Bülent iki günde bir bölü bir günde bir bölü kırkını yapar. İki günde iki bölü kırk yani bir bölü yirmisini yapar. bir bölü on yedi hakikaten bir bölü yirmiden büyüktür. Bu doğru. En yavaş çalışan Bülent o zaman bitirme süresi en fazla olmalı. Evet, hakikaten de kırk günde bitiriyormuş. Bu da doğru. Üçü birlikte bu işi sekiz günde yapar. Şimdi bu bir yüz yirmi bölü yedi günde yapıyordu arkadaşlar. Şurayı sileceğim, alan kalmadı çünkü bana. Tamam, bundan da kurtulduk. Bana diyor ki bu yüz yirmi yedi bölü yedi günde yapıyor. Bir günde yedi bölü yüz yirmisini yapar. Burhan bir günde bir bölü kırkını, e, Bülent pardon. Cemal de bir günde bir bölü yirmi dördünü yapar. Kaç günde bitirirler demek? bir bölü x eşitliğini bulmak demektir. yüz yirmide eşitliyoruz ya, bunu beş ile, bunu üç ile, bunu bir ile. yedi, üç daha on, beş daha on beş. on beş bölü yüz yirmi eşittir bir bölü x. on beş x eşittir yüz yirmiden x hak et sekiz çıkıyor. üçü birlikte sekiz günde yapabiliyorlarmış kardeşim. O zaman bu da doğru. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru. iki, üç ve dört şıkları dikkatli incele. Ceyhan olduğunu göreceksin. Devam ediyoruz. sekiz.
Bir terzi bir gömleği on dakika, makineyi on dakikada, elle kırk dakikada dikmektedir. Bu terzi gömleği on dikmeye başladıktan üç dakika sonra makine bozulunca hemen elle dikmeye devam ediyor. Buna göre bu terzi gömleğin tamamını kaç dakikada diker? Makineye geliyorum. on dakikada bir tane dikiyorsa bir dakikada bir dakikada bir bölü onunu diker. Elle yapılan işleme geçiyorum. Bak kırk dakikada yapıyor. O zaman bir dakikada gömleğin, aynı bahsedilen gömleğin bir bölü kırkını yapar. Güzel, aynı mantık, işçi mantığı. Gömleği başlattan üç dakika sonra makine bozuluyor. üç dakikada e, makineyle çalışmış. bir dakikada bir bölü onunu yaparsa üç dakikada üç bölü onunu yaptı mı? Artı. Kalanı elle dikiyor. bir dakikada kırk, bir bölü kırkını dikiyordum. X dakikada elle yaptım ve işi tamamladım. bire ulaştırdım. Bunu karşıya eksi üç bölü on diye atarım. Burası x bölü kırk. on. ondan üç çıktı mı yedi. yedi bölü on. Birer sıfır karşı götürüp birine eksi çarpı x. dört kere yedi yirmi sekiz olur. Tamamını, bu gömleğin tamamını kaç dakikada yapmıştır? Ha, ama tamamını soru, işte burada hata yapacaksın. yirmi sekiz dakika elle çalıştım. Tamam mı? üç dakikada makineyle çalıştım. Toplamında otuz bir dakika. yirmi sekize gidersen olay kayar. Adana diyoruz. dokuz. Serkan bir bölü üçünü, üçünü on günde. Hakan aynı işin iki bölü beşini altı günde yapmaktadır. İkisi birlikte üç günde kaçta kaçını yaparlar? Düz mantık. Serkan bir parçasını, üç parçanın bir parçasını on günde yapıyorsa işin tamamını, yani üç parçasını otuz günde yapar. O zaman Hakan bak beş parçalık işin iki parçasını altı günde yapmış. iki parça altı günde ise bir parça üç günde, beş parçada yani işin tamamı da on beş günde yapılır. Şimdi bu bir günde bir bölü otuzunu yapar. Diğeri de bir günde bir bölü on beşini yapar. İkisi birlikte bu kadarını yapar. üç ne çarparım? üç günde yaptıkları iş, yani işin tamamını birin kaçta kaçıdır? X ne çarpacağım? O da zaten x'e eşit oluyor. iki ne eşitlerim? Bura bir ile zaten. iki, bir daha üç, üç kere üç, dokuz bölü otuzdur. X sadeleştiririm. üç bölü on. İşin onda üçünü yaparlar. Yani ne diyoruz? Ceyhan. onuncu sorumuz. Buğra ve Tarık aynı işte çalışan iki arkadaştır. Buğra tek başına bir işi on iki günde bitiriyor. Tarık tek başına on sekiz günde, Buğra altı gün. Tarık üç gün çalıştıktan sonra işi bırakıyorlar. Yapılan işin kalan işe oranını soruyor bana arkadaşlar. Şuraya az bir silelim.
Tamam. Kalemimizi alalım. Ee, Buğra. Şöyle yapayım. Bir günde bir bölü on ikisini yapar. on iki günde bitiriyorsa. Tarık bir günde bir bölü on sekizini yapar. Buğra altı gün çalışıyor. altı ile çarparım. altı bölü on iki. bir bölü iki. Artı üstüne üstlük Tarık da üç gün çalışıyor. Bir günde bir bölü on sekiz, üç günde üç, üç bölü on sekiz yani bir bölü altısını yaptı. Bu toplamı işin iş yaptığı zamanı sorur. Ne kadarını yapılmış diye sorar. İşin yapılma kısmına. Peki. Ee, payda eşitleyelim üç ve bir ile. üç, bir daha dört. dört bölü altı. Yani iki bölü üçünü yapmış işin. üç parçanın ikisi yapılmış. üçte ikisi. iki parçası. Yapılmamış yani kalan. Kalan iş bir parçası. P. Yapılanın kalanı oranı. iki P'nin P oranından iki sonucunu buradan bulmak ezberle olmaz. Böyle kolay. Bu da. Eşit hızla çalışan yirmi işçi bir işi on iki günde bitirebilmektedir. İşçiler işe başladıktan altı gün sonra işçilerin altı tanesi işi bırakıyor. Buna göre kalan işçi, kalan işçiler kaç günde bitirir? Bak ters mantık. İşçi sayısı eşit hızla çalışıyor. Onu göz önünde bulunduracağım. İşçi sayısı ne kadar katlanırsa işi bitirme süresi o kadar azalır. Tamam mı? Ne kadar azalırsa da ne kadar bölünürse atıyorum iki işçi yerine bir işçi gelirse işi bitirme süresi artar iki katına. Ama yirmi işçi on iki günde yapıyorsa ters orantı vardı. Bir işçi yirmi kat artar süresi yirmi ile on iki çarp iki yüz kırk günde bitirir. Tamam mı? O zaman yorum yapıyorum. Bir günde bir işçi bir bölü iki yüz kırkını yapar. Bir işçi bir günde. Tamam mı? E bu on yirmi işçinin hepsi çalışıyor bir günde. Ve altı gün boyunca beraber çalışıyorlar. Artı. Üstüne üstüne sonra on işçi gidiyor. Kaldı on işçi. Her gün her iş e, her pardon, her işçi bir günde bir bölü iki yüz kırkını yapar. on işçi kaç gün daha beraber çalışırlarsa kalan işçiler işi bire ulaştırırlar. Yani bitirirler. Burası yüz yirmi. yüz yirmi bölü iki yüz kırk bir bölü iki. Karşıya at eksi bir bölü iki. Bunları da götür. X bölü yirmi dört eşittir. Burası yine bir bölü iki. birden yarım çıktığı gibi düşün. iki x eşittir yirmi dört ise kalan işçiler on iki günde kalan işi bitirirler arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Cevap edelim. Devam edelim on ikiye. on ikide bitiyormuş. Peki. Bir işi iki usta on iki günde, üç kalfa on günde, sekiz çırak on beş günde bitirebiliyor. Buna göre bir işi, bu işi aynı işi, bir usta bir kalfa ve bir çırak birlikte çalışarak kaç günde bitirirler? O zaman şöyle düşünürüm. Usta, evet, iki usta on iki günde bitiriyorsa usta sayısını yarı, yarıya düşürürsün. Bir usta yirmi dört günde bitirir. Sakın gidip yarıya bölme. Bir usta altı günde bitirir değil mi? Kalfa. üç kalfa on günde bitiriyorsa bir kalfa, yani şöyle Bunu da hatırlatayım. Kaç günde bitirir? Ters orantı. Kalfa azalırsa süre biter. Ters orantıda düz çarparız. otuz eşittir x. Hatırlatmış olalım. Peki. sekiz çırak da on beş günde bitiriyorsa sekiz kere on beşten bir çırak yüz yirmi günde bitirir. Peki. Bir günde hepsini yaptıklarını bulalım. Bu bir günde bir bölü yirmi dördünü yapar usta. Kalfa bir günde bir bölü otuzunu, çırak da bir günde bir bölü yüz yirmisini yapar. Bir günde bu kadar yaparlar. Kaç gün çalışırlarsa bire eşit olur. Yani ifadeyi işi sonuna getirirler diyebiliyoruz. O x'i de şöyle alışmışım ben. Birin altına payda olarak yazabiliyoruz. İki tarafı da x'e bölmek gibi. Peki şurayı da yazayım da. Devam edelim. Bura neydi eşittir? yüz yirmide. Bunu beş ile çarpacaksın. Bunu dört ile, bunu bir ile. beş, dört daha dokuz, bir daha on. on bölü yüz yirmi eşittir bir bölü x. on x eşittir yüz yirmiden x eşittir on iki bulunur arkadaşlar. Üçü birlikte aynı işi, bahsettiğimiz işi on iki günde bitirirler arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.